Şimdi ey cemaati Müslüm. Beni alkışlayabilirsiniz çünkü aşığım bir ördek. Aşığım da diğer katilini bana söyledi. Satabilirim ikisini de. Fakat bunun katil.
Nasıl yani?
Ya Sena benim aşığım da diğeri de Steven'in.
Aa, aşığını satıyor.
Steven'in de diğer
Beyazlı kaç dolar istiyorsun susmak için?
Nasıl lan anlamadım lan.
Aşığını sattı ibine.
Siyah ben aşığım. Sena ördek aşık. Steven'in de diğer katil. Okey.
Aa, abi çok kötü bir şey ya.
Yani bu arada kendim kazanacağım diye köylüleri satamam.
Aşığının arkasından bıçakladı.
Ben de bir köylüyüm. Ne de olsa. Öleceksem de köylüler uğruna ölürüm.
Bırak.
Ama böyle olmaz ki.
Çiftçi Kemal'im.
Kanka gerçekten
Bence de böyle olmaz.
Ne böyle?
böyle olmaz lan.
Abi vermeyin, yazıktır, günahtır.
Çok
Aga ben şey köylü değil miyim? Siz kazanırsınız ben kazanmıyor mu? Ben de kazanmak için
Ya öyle de kanka
Eşek sen
yapıyorum.
şimdi Ayşe'nin rolü biraz hani daha farklı oluyor
ayrıyeten kazanıyor.
ama beni kandırdın sen.
ya.
Dedin ki o
Katil aynı anda.
<laughs>
bana dedi ki git Dixie'yi öldürsen hadi dedi. Ben de öldürdüm.
Ama ben sana ne dedim?
Evet.
Benimle